Melek'le iddiaya girdik. O hediye paketini yapana kadar ben de maksimum kartla yaptığım alışverişlerimi taksitlendirebilirim.
Bakalım, göreceğiz.
Bakalım, göreceğiz, göreceğiz. Maksimum kartla yaptığım alışverişten sonra İş Bankası'ndan cep telefonuma gelen mesajı açıyorum. Açtım. Ardından bol yazıp boşluk bıraktıktan sonra mesajdaki şifreyi yazıp kırk dört sıfır ikiye gönderiyorum. Gönderdim. Dıdın. <laughs> Talebim işleme alındı bile. İşte bu kadar.
Tatlım.
Bu nasıl oldu ya? Ha? Ne?
Bu konuda yetenekli olduğumu sana söylemiştim.
Nasıl yaptı sen gerçekten?